Merhaba arkadaşlar, karşımızda iki bin yirmi beş T Y T'de çıkmış problemler konusuna ait bir soru var. Soruda ne demiş? Haftada altı tane birer saatlik matematik ve beş tane birer saatlik geometri dersi veren Murat öğretmenin belirli bir yılın bahar dönemine ait haftalık ders programı şekilde verilmiştir. Belirlenen yılda bu programa göre Murat öğretmen bir Mart'ın başından otuz bir Mart'ın sonuna kadar toplam yirmi altı saat matematik ve yirmi üç saat geometri dersi vermiştir. Bu tarihler arasında öğretmenin dersin olduğu günlerdeki her bir dersini verdiği bilinmektedir. Buna göre belirlenen yılda bir Mart haftanın hangi günüdür demiş. Soruya baktığımızda bir Mart'tan otuz bir Mart'a kadar kaç gün var desem size otuz bir gün var dersiniz. Peki otuz bir gün kaç hafta kaç günden oluşuyor desem ne yaparsınız? Alırsınız otuz biri yediye bölersiniz. Çünkü bir haftada yedi gün var. yedi kere dörtten yirmi sekiz dersiniz. Kalanı üç bulursunuz. Burada bulduğumuz sayılar ne anlama geliyor? Demek ki otuz bir gün dört haftadan ve üç günden oluşuyor diyebiliriz. O halde Murat öğretmen bu dört hafta boyunca bütün derslerini işlemiştir. Yani bir haftada altı tane matematik dersi olduğuna göre altı çarpı dörtten yirmi dört saat matematik dersi işledi. Aynı şekilde bir haftada beş saat geometri dersi vardı. beş çarpı dörtten de yirmi saat geometri dersi işledi. Ama bize soruda ne demişti? Bakın bir Mart otuz bir Mart tarihleri arasında toplamda yirmi altı saat matematik dersi işlemişti. E biz yirmi dört saatin bu dört hafta içerisinde işlendiğini biliyoruz. Geriye kalan iki saati ne zaman işledi bu adam? üç gün içerisinde işledi. O halde iki saatlik matematik dersimizi araştıracağız. Aynı şekilde düşünmeye devam ediyorum. Bakın toplamda yirmi üç saat geometri dersi işlemişti ve bunlardan yirmi tanesini bu dört haftalık süreçte bitirmişti. O halde geriye kalan üç saatlik geometri dersini aynı mantıkla yine bu üç gün içerisinde işledi. O halde biz haftalık programımıza baktığımızda üç gün içerisinde iki saat matematik, üç saat geometri olan günleri bulacağız. Şu üç günü düşünecek olsam haftalık programda iki saat matematik, iki saat geometri var. Ben ne arıyorum? iki saat matematik, üç saat geometri. Demek ki bu üç gün değilmiş. üç günümü şu şekilde düşünecek olsam, yani saldan başlatmış olsam, baktım üç saat geometri var, iki saat matematik var. Süper, aradığım şeyi buldum. O halde Murat öğretmen Mart ayı içerisinde dört haftanın üzerine ekstradan bu üç günlük süreçte ders işlemiştir diye düşünmemiz lazım. Yani Murat öğretmen bir Mart Salı günü dersine başladı. Bu şekilde derse başladıktan sonra birinci hafta altı saat matematik, beş saat geometrisini işledi. İkinci haftada aynı şekilde altı saat matematik, beş saat geometri işledi. Bu şekilde dört hafta boyunca altı çarpı dörtten yirmi dört saat matematik, beş çarpı dörtten de yirmi saat geometri işledi. Bakın buraya geldi. Geriye kalan iki saatlik matematik ve üç saat geometri dersleri nasıl işledi? Salı günü iki saat geometri, çarşambası zaten boşmuş. Perşembe günü de bir saat geometri olarak bu üç saatlik geometriyi tamamladı. Daha sonra perşembe günü de son iki saat bu kalan iki saatlik matematik dersini işledi. Bu şekilde Mart ayını tamamladı. Soruda bize neyi soruyordu? bir Mart haftanın hangi günü demişti? Yani ayın ilk gününü soruyordu. Ayın ilk günü ne gün demiştik biz? Salı gündür deyip cevabı B diyebiliriz.